Saygıdeğer devlet başkanı eşleri, değerli hanımefendiler, beyefendiler. Hepinizi en içten sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu vesilesiyle sizlerle buluşmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Dünyanın dört bir yanından ülkelerin bir araya geldiği bu anlamlı haftada biz de istedik ki sizleri Anadolu'nun zengin mirasıyla tanıştıralım. Sizin gibi kıymetli dostlarımızı topraklarımızın sevgi, dostluk, merhamet ve emek dolu kalbinde ağırlayalım. O yüzden bugün buraya Anadolu'nun tatlarını, renklerini, duygularını ve misafirperverliğini getirdik. Sergimize teşrifleriniz için her birinize tek tek teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli misafirler, dünyadaki her kültür, her dil, her din bir araya gelir, muhteşem bir insanlık şarkısına dönüşür. Bu şarkı dilden dile, gönülden gönüle ulaştıkça barış yeryüzünün iklimi olur. Fakat ne yazık ki küreselleşme yerel kültürleri bir erime potasına atıyor. Bunun sonucunda dünya hızla insanların tek tipleştiği, tek sesli ve tek renkli bir yer haline geliyor. Hali hazırda dünyada yedi binden fazla dilin konuşulduğu biliniyor. Ancak bu diller alarm verici bir hızda yok oluyorlar ve yirmi birinci yüzyılın sonunda yarısının kaybolacağı tahmin ediliyor. Bir dilin ölmesi demek, bir toplumun kültürünün, düşünme kabiliyetinin ve duygularının ölmesi, dünyaya baktığı pencerenin kapanması demektir. Aynı şekilde yüzyılımız Gazze'de, Ukrayna'da, Suriye'de, Yemen'de ve diğer savaş bölgelerinde telafisi mümkün olmayan kültürel miras kayıplarının yaşanmasına sahne oldu.
Mesela Suriye'de UNESCO Dünya Kültür Listesi'nde olan Palmira Antik Kenti yağmalandı ve maalesef tahrip edildi. Ukrayna'da Lviv, Kiev ve Odessa'nın tarihi şehir merkezleri UNESCO'nun tehlike altındaki Dünya Mirası listesine eklendi. Savaşın başı, başlangıcından bu yana dört yüz elli bir kültürel miras alanı zarar gördü. Yemen'de süregelen çatışmalar ve hava saldırıları ülkeyi dünyanın en çok zarar gören tarihi miras bölgesi haline getirdi. Gazze'de İsrail güçlerinin yok ettiği yüz kırk altı tarihi eser, yüz on dört cami ve aralarında önemli kütüphanelerin de bulunduğu yaklaşık iki yüz kültürel alan kaybolup giden mirastan sadece bazıları. iki bin yirmi üçte İsrail bombardımanıyla tamamen yok olan Gazze'de devlet arşivleriyle birlikte bölge tarihine ışık tutan binlerce tarihi belge yok oldu. Geçen sene iki bin yıllık Roma mezarlığı yok edildi. Bu kültürel soykırım örnekleri bize gösteriyor ki insanlığın hafızası insan eliyle siliniyor. Farklılıkların bir zenginlik olduğu gerçeği unutturulmak isteniyor. Bir arada yaşama kabiliyetimiz elimizden alınıyor. Sizler hepiniz derin kökleri olan medeniyet bakiyelerine sahip ülkelerden geliyorsunuz. Sanattan edebiyata, felsefeden dinlere, mimariden keşiflere kadar insanlık tarihine nice izler bırakmış kültürlerin mirasçılarısınız. O yüzden sizlerin de dünyanın girdiği bu zorlu dönemeçle ilgili endişeleri paylaştığınızdan eminim. Çünkü biliyoruz ki karşı karşıya kaldığımız küresel sınamaları bertaraf etmemizin yolu tüm insanlığın ortak mirası olan bu kültür birikimini muhafaza etmekten geçiyor. Eğer bugün sizler, bizler sorumsuz üretim ve aşırı tüketim modelleriyle terk edilmiş bir taş ocağına dönmeye yüz tutmuş bir dünyada yaşıyorsak, çevre sorunları büyüyor, yerel kültürler kayboluyorsa bunun en temel sebebi geçmişle aramızdaki bağın kopmuş olmasıdır. Bilginin hacmi an be an büyürken irfanın azalmasıdır.
Hali hazırda Birleşmiş Milletler iki bin otuz sürdürülebilir kalkınma hedeflerinin ancak yüzde on sekizini gerçekleştirebildik. İnsanlık olarak adil, israfa direnen, emeğe kıymet veren, doğayla kucaklaşan ve barış kültürünü yaşatan bir çıkar yol arıyoruz. Aslına bakarsanız çözüm çok da uzağımızda değil. Yeter ki onu medeniyetlerimizin köklerinde arayalım. Geçmişin öğretilerini bir kenara atmayalım. İşte biz bu sergide sizlere sadece Anadolu'nun kültürel ve turistik değerlerini tanıtmıyoruz. Modern hayatın açmazlarına çözüm olacak bir yaşam teklifi sunuyoruz. Hatta diyoruz ki, Anadolu'daki yaşam sürdürülebilir kalkınma hedeflerinin nasıl hayata geçirilebileceğini gösteren bir yol haritasıdır. Çünkü Anadolu'nun kapıları binlerce yılın tecrübesine dayanan bir berekete, birikime ve beceriye açılır. Kısa bir örnek vermek gerekirse, sadece geleneksel Türk mutfağının tarladan tabağa uzanan bilgeliği bile başlı başına bir sıfır atık yaşam modelidir. Çünkü döngüsellik Anadolu'da üretimin ve tüketimin kalbindedir. Bununla beraber son günlerde tüm dünyada gündemde olan etik üretim, ileri dönüşüm, sıfır atık, sürdürülebilir moda, doğal malzemeler, kadın emeğinin desteklenmesi gibi yaklaşımların tamamı yüzyıllardır Anadolu'da zaten yaşatılmaktadır. Dolayısıyla sürdürülebilir kalkınma hedeflerinin adil ve barışçıl bir dünya geleceğinin yerel kültürlerin yaşatılmasıyla doğrudan ilişkisi vardır. Kıymetli misafirler, her toprağın, her medeniyetin, her kültürün bir ruhu vardır. Anadolu'nun ruhu imecedir. Yani el ele vermiş insanlar ve bir olmanın tüm zorlukları aşan muazzam gücüdür. Anadolu'da elini taşın altına koymak, bilgiyi, emeği, derdi paylaşmak bir ortaklık anlayışıdır.
İnanıyorum ki bireyselleşmenin bir salgın gibi yaygınlaştığı, dünyanın ön yargılarla kutuplaştığı, savaşlarla tanınamaz bir hale geldiği günümüzde bu ruh insanlara inşallah şifa olacaktır. Çünkü Anadolu'da öyle bir kapı vardır ki ardına kadar insanlığın kardeşliğine açılır. O kapının ardında gönüller yapmaya geldim diyen Yunus Emre'yi, dili, rengi ne olursa olsun iyiler iyidir diyen Hacı Bektaş-ı Veli'yi, şefkat ve merhamette güneş gibi ol diyen Mevlana'yı bulursunuz. Onlar insanlığa kalpleri yakınlaştırmanın, nefret ateşini söndüreceğini öğütlüyorlardı. Gelin biz de bugün buradaki dostluk atmosferinin Gazze'ye, Ukrayna'ya ve tüm savaş bölgelerine uzanmasını sağlayalım. Medeniyetlerimizin bilgeliğini tüm kıtalara, tüm kıtaları birbirine bağlayan kardeşlik köprülerine dönüştürelim. Siyasi ilişkilerin sömürüden uzak olduğu, adalet temelinde şekillendiği bir dünya pekala mümkün. Sizlerin de bu konuda ne kadar hassas olduğunuzu biliyorum. O yüzden İsrail'in iki bin yirmi üçten ve hatta bin dokuz yüz kırk beşten önceki Filistin'i hafızalarımızdan silmesine izin vermemeliyiz. Bilakis yok edilmeye çalışılan o kadim tarihi ve kültürü hepimiz öğrenmeli ve insanlığın ortak belleğinde canlı tutmalıyız. Bombaların karşısında kalemle, kitapla, tarihle, unutuşun karşısında hafızayla direnmeliyiz. Filistin'in yaralı çocuklarının geleceği geçmişlerinin korunmasına bağlı. Korkudan ve ölümden başka bir şey tanımayan, kimsesiz ve geleceksiz binlerce yetim çocuk bizlerin bu gidişatı durdurmasını bekliyor. Biliyor musunuz? Gazze'de çocuklar o kadar açlar ki açlıktan bir daha uyanamayacakları uykulara dalıyorlar. Gazze iki senede on dokuz bine yakın çocuğun öldürüldüğü bir çocuk mezarlığına, insanlığın vicdanının diri diri gömüldüğü topraklara dönmüş durumda.
Buradan bir kez daha tüm insanlığı Gazze'nin sesi olmaya, kalıcı ve adil bir barış için insani koridorlar açmaya, uluslararası hukuk ve adalet mekanizmalarını işler kılmaya davet ediyorum. Ayrıca bugün düzenlenen yüksek düzeyli konferans kapsamında çok sayıda ülkenin Filistin'i devlet olarak tanıma kararı alması son derece sevindirici bir gelişmedir. Bu adımın sürdürülebilir bir barış ve adalet arayışında tarihi bir dönüm noktası olacağına inanıyorum. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son veriyorum. Davetimize icabet ettiğiniz için tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Sizleri en kısa zamanda Türkiye'de de ağırlamayı temenni ediyor. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum.